Selamun aleyküm. Bugün TR'de benim 3. günüm. Dün biraz erken kaçmak zorunda kaldım. Pek bir şey yapamadım ama gelen hediyeleri pazara koyup ticaret <laughs> döndürüyorum sürekli.
Para babasıyım, para babası. Para babasıyım, para babası.
Çünkü şu an bana lazım olan tabii ki para. Şöyle itemlerimi de koydum. Belki bugün yine gelir hediye. Onu da pazara koyarım. Bakalım bugün <laughs> neler olacak neler. Şöyle. Ay, neyse market açtım. Pardon. Tabii ki TL yok. Yüklemiyorum. Oyun içerisinde döndürmeye çalışıyorum bir şekilde. Bugün de kazandığım 31. <laughs> Uğurlu sayımız. Çekiyoruz. Ve çekiyoruz. 31. Ben geçiyorum o zaman. Hadi bye. Peki Azra, iddia çok adildi.
Aykut mu?
Hadi.
Evet benim.
Azra, iddia çok adil ve eşit derecede iyi.
Tamam. Kabul ediyor musun iddiayı?
Tamam.
Kabul ediyorum.
Bir dakika Azra.
Tamam.
Ali Can abi.
Eğer bir saate 75 olmazsan 10 yıl kölem olacaksın.
1 saat 11 dakika.
Tamam. 1 saat 11 dakika. Kaybedersen olamazsan 10 yıl kölem olacaksın. Eğer kazanırsan ben de çikolata alacağım. Okey.
Ya he he amık keli, bir sen akıllısın.
Bence çok adil.
Okey.
Duydunuz.
Bari çikolata sayısını ikileyebilir miyiz? İki tane seviyorum ya.
Ha, canı sağ olsun, 10 tane alayım.
Oh öyle hoş.
Ele hoş.
Aykut.
Kaybettin ya bak, bir kere miyavlarsan okey, cezan bitiyor. Eğer miyavlamasan bu sefer her yerde miyavlatırım seni.
Yalnız bunun dönüşü çok ağır olacak.
Hadi.
Abi. <laughs> Şu yaşıma kadar <laughs> şu yaşıma kadar Fatih şöyle zor durumda hiç kalmadım kardeşim. Tamam mı? <laughs> Eyvallah olsun.
Hadi seni bekliyoruz.
Dedim zaman kaybettim.
Miyavlar mısın?
Ben ne yapayım?
Kaybettin.
Abi Fatih abi de şimdi suç var ama adam 2 saatte 75 level olursun dedi.
Tamam hadi ama bekliyorum. Ağlıyorsun şu an, hadi.
Yok tamam, Mami'yi çağır miyavlayacağım.
Ya hadi.
Tamam söz, Mami'yi çağır miyavlayacağım.
Ya oho, miyavlama tamam. <laughs> Ağlayacaksan bir daha bak, yiyemeyeceğin şeyine yapma.
Hocam aile yayını.
Pardon.
<laughs> Dur.
Tamam.
Dur. Bir saniye.
Hazırlanmam lazım.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
Bir <clears throat>
Bir yumurta iç abi.
Abi nasıl miyavlanıyor? Miyav miyavdır işte. Bir örnek alabilir miyim?
Aa, hayır tabii ki de.
Eyvahlar olsun. Koskoca adam miyavlayacak. Hazır mısınız?
Ya gitti.
Bak bana bak.
Evet.
Kayıt mayıt alan varsa bak çok pis karşı karşıya gelirim. Haberiniz olsun. <laughs>
Alican, Alican, Alican.
Miyav.
Aha. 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 <chuckles> Aha.
Ama sanki bir şey geldi.
Eyvahlar olsun.
Sanki kediyi cimcikledi gibi geldi, değil mi chat?
Tabii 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 tabii.
Şehvetli mi söyleyecekti?
Ay.
Mao. Mao es kızıkım.
Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Tamam, aferin.
Ulan eyvahlar olsun.
Ya, ya. Hediye mi bunlar? Bunları pazara koyacağım. <laughs> Teşekkürler, teşekkür ederim. Aa, benim şeyim yok. Yerim yok, alamadım. Yerim yok, yurdum yok.
Yalnız saçın kırmızı olması lazım.
Benim saçım mı?
Siyah olmadı. Evet.
Ne olması lazım?
Kırmızı.
Kıl, bildim Azra. Neyi?
Mami sen nasıl kardeşsin Mami?
Benim Mert'in şeyi geldi bana. Mert'in şeyi ne ya? Mert kim? <laughs> Ben öyle bir şey mi söyledim? Kafam gitti.
Hanımefendi, ben deliyim.
Alamıyorum daha fazla. Yerim yok. Şunları silmem lazım.
Ah, ah dünya.
Ay, yalan dünya.
Hain dünya.
Neyse. Dediğim gibi sıkıntı yok.
Gidelim.
İstek attın.
Mert şey işte. Köle adayı.
Efendim Mami.
İlk sırada.
Alican abi.
Efendim gülüm.
Abi istek attın mı?
Ne açayım aşk?
Onu nasıl atacağım ben şimdi?
Yer alırsa söylersin amca.
Abi ben sana
Tavuk pilav severim mi?
aynen abi.
Arkadaki mi? Ne yaprağımı bilmiyorum.
Abi 10 numara mal.